Evet, merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyordum. Yeni bir video atmak istedim. Bu videoyu elimden geldiğince uzun tutacağım. Çünkü bazı arkadaşlar yorumlarda acelen neydi kardeş, nereye koşuyorsun, bu hız ne gibi yorumlar attığı için ben de bu videoyu elimden geldiğince uzatıp sizleri baymadan bitireceğim. Öncelikle bugünkü videomuzun konusu iPhone'un Air Play özelliğini normal Windows bilgisayarlarda da kullanmanın yöntemini göstereceğim. Bunun için bize lazım olan uygulamanın adı Reflector. Reflector uzun zamandır piyasada bulunan bir program. Biri vardı, ikisi vardı. Şu an mevcut sürümü gördüğüm gibi Reflector 3. Bunun nasıl çalışacağına dair ipuçlarından bahsedeceğim. Öncelikle Google'a girip Reflector diyoruz. Zaten en üstte çıkıyor. Sayfayı açıyoruz. 7 günlük deneme sürümünü seçiyoruz. İşletim sistemimiz 32 bit veya 64 bit, onu seçiyoruz Windows için. Mac için olanlar Mac'i tercih edecekler. Windows, konumuz Windows üzerinden bağlanmaydı. 64 bit benim bilgisayarımı seçiyorum ve bekliyoruz inmesini. Bu özellikle YouTube'da çeşitli videolar paylaşmak adına ekrana yansıtma amaçlı kullanılan, genelde YouTuber'ların tercihi Reflector programı oluyor. Kuruluma geçiyoruz. Install diyoruz. Ve kurulumu bekliyoruz. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde kuruldu. Uygulamamız girişe hazır. Tabi bunu kullanmadaki ana özellik aynı kablosuz ağda olmamız gerekiyor. iPhone'umuzun Wi-Fi'nin aynı ağda olduğunu kontrol ediyoruz. Şu an benimki aynı ağda. Önce yazılımı açıyoruz. Yazılımı açtıktan sonra demo sürümü olduğu için Try Reflector diyoruz. Dene. Gördüğünüz gibi şu an bağlantıya hazır. Şu an ne yapıyoruz? Telefonumuzun status bölümünden ekran yansıtmayı seçiyoruz. Ve orada zaten bilgisayarımızın şurada yazan ismi göreceksiniz telefonunuzda. Ona bir kere bastığınız an telefonla bilgisayarınız arasındaki kablosuz bağlantıyı bu şekilde sağlayacaktır. Önce sağlamadan önce bir doğrulama kodu geliyor. Air Play kodu diye geçer bu. Bunu yazıyoruz. Telefonumuza tamam diyoruz ve şu an ekranımız bilgisayara yansıması gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi yansıdı.
Bunu istediğimiz boyutlara getirebiliyoruz. Sağa alabiliyoruz, sola alabiliyoruz. Dediğim gibi YouTuber'lar için mükemmel bir program. Gördüğünüz gibi aşağıda Trial Mode, yani demo olduğu için bir watermark koyuyor. Onun dışında bütün yansımayı görüyorsunuz. Herhangi bir Apple TV olmasına gerek yok. Bir şey yansıtmak istiyorsanız bu şekilde Windows üzerinden telefonunuzu yansıtabilirsiniz. Gayet stabil bir uygulama. Uzun zamandır da zaten piyasadaydı. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çok fazla gecikme olmadan aktarım sağlıyor. Olayı bu arkadaşlar. Bunun bir özelliği daha var. Siz bunu buraya yansıtırken sağ üst köşede bulunan kayıt butonuna bastığınız zaman telefonunuzun ekran kaydını da bilgisayara direkt kaydediyor. Gerekli bir özellik mi bilmiyorum. Zaten iOS'un kendi ekran kaydet özelliği var ama bilgisayar ekranında kontrolünüzü daha iyi yapabilirsiniz. Güzel videolar yakalayabilirsiniz diyorum. Bu video ile birlikte önümüzdeki günlerde hatta aynı gün içinde iki video bile atmayı düşünüyorum. Desteğinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.